Tanıdığı olanlar kesin okusun hastalık ilerlemiş olsa dahi. Arkadaşlar sonuna kadar lütfen okuyun. Bunun adı karahindiba bul kanser hastalığının kesin çözümü fakat çoğu kişi nasıl kullanıldığını bilmez. Ben buradan sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Bunun ilk defa dünyaca ünlü Bulgaristanlı bir doktor buldu kanserin çaresi olarak fakat bu doktoru öldürdüler. Ben biraz araştırdım. Benim hanım da Bulgaristanlı olduğu için ben Almanya'da yaşıyorum. Biraz da benimki meraklıktan geliyordu. Bunu ilk duyduğumda oğlu benim yaşlarımda 50 yaşlarında ben Bulgarca anlamıyorum. Hanımın ana dili gibi konuşuyor. Anlattıklarını duyduğumda hayretler içerisinde dinliyorum. Babasını dünyaca ünlü ilaç firmaları bilinçli olarak öldürmüşler. İz yok fakat kanserin ilacını bulmuştuk diyor. Benimki de merak biliyor musun? Tabii ki biliyorum. Nasıl kullanılacağını bana öğretir misin? Tabii öğretirim. Zor mu? Hayır, gel göstere. O sırada parka doğru yürümeye başladık. Bakın kökünü çekti koparttı. Kökünden beyaz renkte süt çıkmaya başladı. Bunu diline sür bakayım dedi. Ben sürdüm de ağzım uyuşmuştu. Bitmedi, gel gel dedi bana. Tabii ben onu anlamıyorum. Tercüman aracılığıyla daha sonra birkaç tane daha köklerini koparttı. Süt çıkıyor. Oradan köklerinde var, dikkat edin, günde aç karnına sabahların 6 kök kopardığın zaman dilinle sütü yalıyorsun. Her sağlıklı insan dahi yapması gerekiyor dedi. Herhangi kanser hastası bunu bir ay boyunca devam ettiği takdirde kesinlikle ne olursa olsun bütün kanseri yok ediyor. Ben bunu herkese söylemeye başladım. En sonunda bunun kulağına gitmiş, babam gibi sen de yaşamak istemiyor musun Allah rızası için diyorum. Bunu internete girin bakın, karahindiba kemoterapiden 100 kat daha etkili yazın. Bakın benim anlattığımın aynısını babasının öldürüldüğünü Bulgar'ın bütün internet sitelerinde bulabilirsiniz. Bulgaristan'ın Varna ilçesinde Truva diye bir yer var. Bu insan orada yaşıyor fakat ne olur bunu herkes uygulasın. İyi geceler. Sabahları aç karnına bakın, parklarda çok var. Ben sordum bunun tehlikesi var mı diye, tabii ki var. Sabahtan akşama kadar bundan diline sürmeyeceksin. 5 veya 6 kök diline değit. Arkadaşlar çürük bir patates bulun fakat yarısı çürümüş olması gerekir. Bunun sütünü komple çevresine sürün. 3 gün sonra bakın bir tarafı sağlam bir şekilde çıkıyor. Çürük taraf dökülüyor. Patlıcanın çürümüş tarafına sürdüm. Diğer tarafını kuruttum. Çürük tarafı kendiliğinden düştü. Elmaya denedim, lütfen de. Denemeden bana inanmayın. Allah rızası için önce de ne sonra bütün insanlara anlatın. Bu arada günlük en az 100 mesaja geliyor, cevaplayamıyorum. Sorusu olan yorum yapsın, cevaplarım. Her yerde paylaşalım, ne kadar çok kişiye ulaştırabilirsek o kadar halkımız faydalanmış olur.